Şimdi e, ticari gayrimenkul e, sektörünü ele alacağız ve e, değerli bir isim bizimle beraber. E, Alfa Invest C E O'su Mahir Mermer'i ağırlıyoruz. Mahir Bey merhabalar, hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk Reyhan Hanım, iyi yayınlar.
Çok teşekkürler. Evet, ticari gayrimenkul sektörü gerçekten e, önemli bir sektör ve aslında hani konut tarafından ayırdığımız zaman e, kendi başına e, belli başlı e, sorunları olan da bir sektör. Şimdi öncelikle e, burada nasıl son e, dönem arz tarafıyla başlarsak eğer neler söylersiniz e, Türkiye'deki ticari gayrimenkul sektörü tarafı için?
Şimdi Reyhan Hanım, ticari gayrimenkulde önce ben ofisi konuşmak istiyorum. Aslında daha önce katıldığım yayınlardaki bir tanesi sizinkiydi. E, bugünleri hep işaret ettim. E, İstanbul özelinden başlayacağım ama diğer büyük şehirlerimizde de aynı konu var. E, iki bin on sekizden beri açıkçası piyasaya ciddi şekilde arz gelmiyor. E, tabii bunun başlı bir nedenleri var. Bir tanesi yaşadığımız tabii pandemiydi. Orada ofislere gidilecek mi, acaba ofisler hayatımızda kalacak mı diye çok sorgulanmıştı. E, o yüzden e, uzun süre bir ofis yatırımı görmedik. E, şimdi bugünümüze geldiğimizde e, bakıyoruz ki talepte bir artış var. Bunun tabii başlıca sebepleri var. Bir, tabii Türkiye'ye giren küçük de olsa bazı yabancı şirketler ve e, yaşadığımız tabii o üzücü depremlerle beraber çoğu kurumsal ve büyük şirketlerin eskimiş ya da B tipi dediğimiz ofis binalarından çıkıp A tipi ofis binalarına taşınmasıyla beraber bir talepte de artış oldu. E, bununla beraber bir bakıyoruz, yani iki bin on sekizde boşluk yüzde yirmi yirmi beşlerdeyken şu anda yüzde altı seviyesine geriledi. Yani bu aslında İstanbul için bir alarm. Tabii bu kadar kısıtlı arzın olması ve talebin yoğun olmasıyla beraber kiralarda ciddi bir artış gözlemlemeye başladık. Yani biraz örnek vereyim size. Ee, özellikle döviz cinsinden, dolar cinsinden söyleyeceğim ki geçmişte bugünü kıyaslayabilelim. Yani biz İstanbul'da iki bin on dörtte en yüksek kira bedeli kırk beş dolarları görebildik metrekare bazında. Bugün şu anda elli dolarlara ulaşmış durumdayız. Eğer bu şekilde devam ederse hani gelişmiş piyasalar dediğimiz Londra gibi e, şehirlerin de rakamını yakalayıp geçme durumumuz olası. Bu aslında hem e, mal sahipleri için güzel haber olsa da e, ileriki dönemde kiracılar için biraz sıkıntı olma yolunda e, bir gö- gösterge gibi duruyor e, açıkçası.
Evet, e, peki yani burada bir çözüm acaba var mı? Neler söylersiniz bununla ilgili olarak şu anda yaşanan bu mevcut e, duruma karşı?
Yani şimdi biz tabii inşaat şirketleri ve geliştiricilerle çok konuşuyoruz. E, yeni bir ofis binası yapar mısınız diye ama onların haklı sebepleri var. Bir, e, kredi kaynaklarına ulaşmak çok zor ve maliyetli. E, ve biliyorsunuz konutla kıyasladığınızda ki konut çok gündemde, çok konuşulan bir konu. Önce sattığınız, yani aslında parayı topladığınız, daha sonra da yaptığınız bir ürün. Ofis bunlardan biraz farklı. Yani ofisi sattığınız zaman genellikle A sınıfı özelliğini kaybediyor. Yani nispeten korusa bile e, büyük şirketlerin tercih ettiği bir durum olmuyor. E şimdi Geliştiriciler de yani üç yıl boyunca inşaat yapıp cebinden para harcayıp sonrasında kira geliri toplamak e, yükünün altına girmek istemiyorlar. E, çünkü öz sermayelerini kullanmak zorundalar. Ama nasıl hani pandemi ve sonrasında biz bazı ofis binalarının e, otele, bazılarının okula, bazılarının da hastaneye dönüşünü gördüğümüz görsek de bugün de aslında bazı özelliklerini yitirmiş binaların e, ofise döndüğünü göreceğiz. Hani yakın zamanda hatta geçen haftalarda haberleri de çıktı biliyorsunuz. Büyükdere'nin üzerinde bir A V M'nin ofise dönmesiyle ilgili olarak Safir A V M'nin. Bunun gibi örnekleri göreceğiz ki Safir'de aslında güzel geliştirilen ve ofise döndürülen bir proje. Onun başarılı olması bazı atıl kalan mülklerin de belki önümüzdeki günlerde ofis olarak kullanımına yol açacaktır diye tahmin ediyorum. Ama yani bir konuttan ofise dönüş görmüyorum çünkü konut gerçekten hala e, ciddi bir ihtiyaç halinde ve devam edecek. Ama hani hep konut hane halkını ilgilendirdiği için çok konuşuyoruz. Hep ofis piyasası ikinci planda kalıyor. Yani bu da Türkiye için aslında kritik bir konu. Çünkü yani yabancı sermayeden hep bahsediyoruz ama yani yabancı şirketlerin de Türkiye'ye geldiğinde bir ofis ihtiyacı olacak. Her ne kadar finans merkezi bunun için çözüm gibi gözükse de orada da biliyorsunuz katılım için bazı gereklilikler var. Ee, İstanbul piyasasında hani daha gidecek çok yol var. Özellikle gelişmiş piyasalarla kıyaslarsanız metrekare bazında neredeyse onda bir seviyesindeyiz. Bu da aslında ciddi bir potansiyel olarak karşımıza çıkıyor Türkiye piyasası için.
Evet, biraz e, gerçekten hani buna dikkat çekmişken yurt dışı piyasalarıyla şöyle bir e, karşılayalım istersen, yani karşılaştıralım. Hani dünyadaki e, çalışma trendleri biraz daha sanıyorum ki e, daha hibrit e, yoğunlukta ya da işte uzaktan çalışma olanakları var ama e, ülkemizde biraz daha e, pandemi sonrasında süre gelmedi, çok uzamadı. Dolayısıyla az önce de bahsetmiş olduğunuz gibi talepte bir artış olduğunu gözlemliyoruz ama hani fiyatların geleceğine baktığımız zaman burada tamamen arzla alakalı mı olarak belirlenecek ve önümüzdeki dönemde buradaki beklentiler nasıl? Çünkü hani çarpıcı olarak söyleyebiliriz oradaki fiyat artışını.
Şimdi yani dünyadaki trendlere bakarsanız tabii hibrit çalışma sistemleri var. Ama yani bir örnek de vereyim size. Bizim şu anda sizlerle yaptığımız bu online bağlantıyı sağlayan şirket Amerika'da çalışanlarını ofise çağırdı açıkçası haftanın beş günü. Yani bu hibrit modeli olacak, yaygınlaşacak, herkes için olmayacak belki de. Yani özellikle bilişimle uğraşanların çoğu e, uzaktan çalışabiliyorlar. Bence bizim yaşımız ya da bizim jenerasyonumuz tam hibrite e, hazır değil diye düşünüyorum. Ama bu gitgide artan bir özellik olacak. Yani e, biliyorsunuz Türkiye'de hep haftanın beş günü hatta altı günü çalışılıyordu. Şu anda bir günü çalışmadan da e, şirketler bir uygulamaya geçtiler. Bu yurt dışında aslında pandemi öncesinde başlamıştı. Pandemi bunu biraz hızlandırdı. Ama özellikle yeni kuşağın hani onların daha çok internetten, internette uzaktan çalışma, sosyalleşmeyle daha iç içe geçmiş olmasından dolayı ben bir sonraki kuşakta özellikle hibrit çalışmanın daha daha yaygın olacağını düşünüyorum. Şu anda biz şirketlerin geneline bakıyoruz. Dediğim gibi hani E, bazıları gerçekten hibrit uyguluyorlar ama bazıları da ofise çağırdılar şu anda çalışanlarını. Aslında bir hani e, ofise olan ihtiyacın artmasının sebeplerinden bir tanesi de biraz bu gibi duruyor. E, şimdi tabii şimdi biz bu şu anda İstanbul'da yaşadığımız ya da Türkiye'ye genelinde, çünkü diğer büyük şehirlerde hani problem var. E, ofise talep çok fazla arttı diyemem. Ama Türkiye'ye gelen yabancı şirketler var. Onlar talebi tabii ki arttırıyorlar. Ee, en büyük sıkıntımız hep arzdı. Yani arzı da talebe karşılık aynı oranda arttırabilseydik şu anda bu problemi yaşamazdık. Çünkü şu anda biz işte Amerika'da New York, Londra, İngiltere'de e, gibi ya da Paris şehirlerine baktığında aslında İstanbul'da, Ankara'da, İzmir'de yaşanan problemi çok yaşamıyorlar. E, çünkü onlarda bir arz ve talep dengesi var. Bu biraz bize özel açıkçası. Ama diyorum yani yakın vadede çözüm olur mu? Bu biraz geliştiricilerden ya da inşaat şirketlerinden alacağımız cevaplara bağlı. Ee, onlar da şu anda yakın vadede buna bir çözüm önerisi olarak bir şey sunmuyorlar açıkçası.
Peki e, maliyet tarafına baktığımız zaman acaba inşaat şirketleri açısından neler söyleyebilirsiniz? Çünkü en son açıklanan veriler Temmuz verisiydi inşaat maliyet endeksi tarafında ve orada e, bir artış gözlemlenmişti. İşte e, yıllık bazda yüzde kırk altının üzerindeydi ve işçilik kaleminden kaynaklanan da bir e, hani orada katkı e, yukarı yönlü bir hareket olduğunu görmüştük ama bunu nasıl e, değerlendiriyorsunuz? Yani inşaat şirketleriyle konuştuğumuz zaman buradaki artışı ve tabii belki de hani işverenin de bakış açısını göz önünde bulundurarak yani neler söylersiniz?
Şimdi Türkiye'de tabii her kalemde bir artış oldu. Ee, biz hep hani en çok ilgi alanı konut olduğu için oradan örnek vereyim. Ee, şu anda hani enflasyonla kıyaslandığında gerçekten konut fiyatlarının sabit kaldı. Hatta bazı yerlerde düşüş gösterdiği hep söyleniyor. Ama yeni yapılan projelere bakıyoruz. Sizin söylediğiniz gibi yüzde kırk altı inşaat maliyetindeki, maliyetindeki artış aslında bugün de devam etti. Aslında yani yeni projeyi teslim ettiğinizde mecburen inşaat şirketleri zarar etmemek adına e, konutları, daireleri daha pahalıya sunmak zorunda kalacaklar. Bu aynısında ofis için de geçerli. Bu aslında lojistik piyasası da için geçerli. Aslında bütün ticari gayrimenkul ve e, diğer konut dediğimiz diğer türevler için de geçerli. E, bunun tabii karşılığını görmesi lazım piyasanın. Şu anda hani konutta nasıl henüz bir talep yakalayamadılar. E, tabii o kredilerle çok alakalı. Şimdi ofiste de, lojistikte de istenen satış bedellerine, kira bedellerine ulaşıldığı zaman inşaat şirketleri bunu yapmaya devam edecekler. Çünkü yani ofiste bir örnek daha vereyim. Yani ofis konuttan farklı olarak aslında içerisi şap sıva dediğimiz hani na tamam teslim ediliyor. Bunu da kiracının yapması bekleniyor. Şimdi orada da maliyet artışı inanılmaz. Yani ben iki yıl önce dört yüz beş yüz dolara metrekaresi mal ettiğimiz şeyi şu anda bin iki yüz dolarlara mal edebiliyoruz. Bu da her şeyin maliyetinin arttığını gösteriyor. E bu da hem inşaat şirketlerinin iştahını kesiyor açıkçası. E, kiracı ya da satın alacak kişilerin de maliyet artışından dolayı yüksek bedeller ödeyerek bir ürün almasına sebebiyet veriyor. Bu bizim şu anda önümüze gelen hem arzı etkileyen aslında hem de talebin bir nebze kısıtlı kalmasını etkileyen en ciddi problem. E, Yani bu yakın vadede nasıl çözülür bilmiyorum ama e, dediğim gibi belki de ürünleri biraz farklılaştırarak ya da arzı arttırarak e, fiyatları çekebiliriz. Ama orada tabii bir dengesizlik oluyor. Yani yeni bina yapıyorsunuz. Yeni binanın yapmanın maliyeti belli. Yine dediğim gibi büyük ihtimalle bizim bazı eski yapıları, atıl yapan, yap, kalan yapıları dönüştüreceğiz gibi duruyor.
Evet, e, bütün bunlar tabii ki önemli ama şunu da sorayım size, aslında hani konut tarafına, ofis tarafına, yani daha çok ofisle, ticari gayrimenkulle haşır neşirsiniz ama biraz önce hani konuta da dikkat çektiniz. Şu anda hani böyle dışarıdan bakarak ama içinde, içinde olarak bir profesyonel olarak, yani konutta mı daha büyük sıkıntı var yoksa ticari gayrimenkulde mi?
Şimdi konut biliyorsunuz aslında hepimizi ilgilendiren bir konu. Yani ben konut ve diğer ürünleri açıkçası çok kıyaslayamam. Niye olduğunu size söyleyeyim. Şimdi ofisim yoksa benim evde çalışabiliyorum açıkçası. Ama konutum yoksa çadırda kalamam. Yani o yüzden konut aslında e, temel bir ihtiyaç. O yüzden konuttaki sıkıntı her zaman ticari gayrimenkuldeki sıkıntıdan daha üsttedir. Burada sadece sanayi ve lojistiğe ayırmak istiyorum. Çünkü sanayideki bir e, problem e, bizim hepimizi etkiler. Yani biz şimdi lojistiği hep konuşuyoruz. Lojistikte de aslında şu anda ofiste konuştuğumuz, konutta konuştuğumuzun tıpkı aynısı yaşanıyor. Şöyle düşünün, üzerimde giydiğim ceket de bir fabrikada üretildi ve bir depoda depolandıktan sonra e, mağazaya geldi ve ben oradan aldım. Eğer buradaki zincir kırılırsa ben bu cekete ulaşamıyorum. Yani konut bir numaraysa ikincisi de sanayi ve lojistikteki arz sıkıntısı e, karşımıza çıkıyor. Yani ofis dediğim gibi çok ciddi bir problem e, ilgilendiriyor ama konutla kıyaslarsak hep konut bir önde kalacak gibi duruyor.
Evet. Çok çok teşekkür ediyoruz vermiş olduğunuz kıymetli bilgiler için. Mahir Mermer bizimle beraberdi.